Değerli misafirlerimiz, sevgili Sezai Irmak Art Academy ailesi üyeleri, Dünya Klasikleri Bale gösterimize hepiniz hoş geldiniz. Yoğun ve meşakkatli bir yılı daha geride bırakmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Her yıl olduğu gibi bu senede bale bölümünde yer alan birbirinden yetenekli öğrencilerimiz sizler için harika bir gösteri hazırladılar. Tüm senenin yorgunluğunu arttıracak bu heyecanlı günde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bildiğiniz üzere Sezai Irmak Art Academy 2011 yılında açıldığı günden bugüne bale, resim ve müzik alanında bilfiil siz değerli ailemize ve Edirne'ye hizmet vermektedir. Geçtiğimiz her sene etkinliklerimizi artırmaya ve çeşitlendirmeye, dolayısıyla çocuklarımızı daha sosyal, kültürel faaliyetlerle buluşturmak adına çalışıyoruz. Bu yılda geçen yıllarda olduğu gibi eğitim verdiğimiz her alanda çeşitli festivallere ve yarışmalara katıldık. Bu etkinliklerde performans gösteren tüm öğrencilerimizi yeniden tebrik eder, bu konuda desteklerini esirgemeyen siz değerli velilerimize de çok teşekkür ederiz. Daha önce de belirttiğimiz gibi kendimizi geliştirmek ve her sene bir önceki seneden daha iyi olabilmek için çalışıyoruz. Bu nedenle bu sene içerisinde Milli Eğitim'e yapmış olduğumuz başvurular sonucunda pek çok programla birlikte siz değerli velilerimizin sıkça sorduğu Modern Dans Sertifika programını da programlarımıza ilave etmiş bulunuyoruz. Diliyoruz ki her sene eğitim alanlarımızı geliştirecek ve daha da büyüteceğiz. Programımıza geçmeden önce bize bu gösteriyi hazırlayan bale bölümü öğretmen ve öğrencilerine çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızın bir yıldır hazırlandıkları bu gösteride onların dikkatini dağıtmamak için salona giriş çıkış yapılmamasını, küçük çocuklarımızı yanınızdan ayırmamanızı ve telefonlarınızı sessize almanızı rica ederiz. Herkese çok teşekkür ediyor ve sahneyi asıl sahiplerine bırakıyorum.
İzlediğimiz birbirinden güzel danslar için öğretmenlerimize ve öğrencilerimize çok teşekkür ederiz. Öğrencilerimizin başarı belgelerini almak üzere öğrencilerimize sırasıyla sahneye alacağım. 8. sınıf öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere İrina öğretmeni sahneye davet ediyorum. Selin Melisa Yumrukçal, Irmak Aktuğ, Semanur Şebelek, Nagihan Dide Özbal, Zeynep Irmak, Ece Polat, Gülfem Duru Töre, Dilanaz Yozgat. 7. sınıf öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere İlhan öğretmeni sahneye davet ediyorum. Asya Alabaş, Eylül Şahin, Doğa Yılmaz, Azra Deniz Bayraktar. 6. sınıf öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere Birce öğretmenimizi sahneye davet ediyorum. Alara Naz Oruçoğlu, Irmak Aras, Melisa Pazar, Birce Naz Arkoç, Doğa Kaypak. 5. sınıf öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere Birce öğretmeni sahneye davet ediyorum.
Ece Güzey, Bilge Solmaz,
Ben gitmeyeceğim. İstemiyorum.
Ece Duru Hafızoğlu,
Nerede ablam bizde kalacak?
Begüm Çitak, Derin Çiçin, Elif Meriç Yalta, Derin Mavi Kızıl Yaprak, Gülce Sazlı, Cemre Naz Kelam. 4B sınıfı öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere İrina öğretmeni sahneye davet ediyorum.
Ablacığım.
Ada Pınar,
Anne.
Bestenur Kurubaş,
Ablacığım.
Elif Damla Özgül, Berna Ece Gürbüz, Yezda Ecrin Demiran, Esila Nisan Çok Okumuş, Ceylin Koçak,
Baba.
Ecrin Budur. 4A sınıfı öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere İlana öğretmeni sahneye davet ediyorum. Sevgi Eda Çelik, Zeynep Nisan Turan,
O da mı senin arkadaşın?
Melis Çetin, Güneş Peköz, Azra Buze, Yağmur Koçak.
Senin arkadaşın.
3. sınıf öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere Birce öğretmeni sahneye davet ediyorum.
Mavişen. Bunlar senin arkadaşın.
Dide Yapar, Zeynep Ceren Yanık, Ece Türkay, Duru Asar, Elasuz Sarıkan, Sarıcan,
O senin arkadaşın mı?
Zeynep Ülgen.
İkinci sınıf öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere Birce öğretmeni sahneye davet ediyorum. Canan Ebrar Aydın, Melis Nil Atatan, Deren Nisa Kutlu, Irmak Uzer. Birinci sınıf öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere Birce öğretmeni sahneye davet ediyorum. Göksu Gaye Yalta,
Selam. Hayır, selam sizlerden selam.
İpek Durmaz, Minel Selmanov, Defne Dağlar, Zeynep Kılavuz, Umay Lal Şahin, Yaren Kapa. Hazırlık sınıfı öğrencilerini ve belgelerini takdim etmek üzere İlin öğretmeni sahneye davet ediyorum.
Deniz Ece Kayrak. Melis Hökelek. Mira Araboğlu. Hatice Melin Taş. Ayşe Melek Ersin. Asya Araboğlu. Bahar Yılmaz. Zeynep Öykü Çakıroğlu. Zübeyde Kayacan.
Kurucumuz Sezai Irmak Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Söyleyecek bir şey yok. Sizi fazla tutmak istemiyorum. Sadece geçen yıldan daha başarılıydı minik öğrencilerimiz ve bu muhteşem ekip. Hepsini kutluyorum. Katılımınız için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Müdürümüz Songül Şahin'i sahneye davet ediyorum.
Hanımefendi oturalım lütfen.
İrina öğretmenimize çiçek veriyoruz. Birce Güne Bakmaz hocamızı sahneye davet ediyorum. Miray Sevim davet ediyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Ayrıca ufak bir bilgi vermek istiyorum. Gösterimizin videolarını ve resimlerini kurumumuzdan alabilirsiniz. Herkese iyi günler.